Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günden merhaba. Bugün mezgit avındayız. altmış beş metre derinlikte mezgit avı yapıyoruz. Şimdi oltamızı çekiyoruz yavaş yavaş. Oltamız bükülüyor. Evet, balıklarımız gözüktü. Oo, bu ne ya? Covid gelmiş buraya. Maşallah, maşallah, maşallah. Hep Covid, hep. Demek ki bu balıklar varsa bilin ki burada mezgit var. Evet. Sevgili Covid arkadaşım. Bunlar kaya balığı. Mezgitin olduğunu söylüyor bize. Evet, şimdi bunu çek. Evet, biz şimdi bunu e, gönderiyoruz şeye, e, yerine bize mezgitleri gönderecek. Bay bay. Çek. Evet, iri mezgitlerimiz de gelmeye başladı. Şöyle yavaş yavaş bunları alıyoruz. Ay. Bunlar biraz yağlı, kaygan bir balık. Seni de gönderiyorum. Ee, bunu e, bu babası herhalde. A babası. <laughs> Yani bunu, bunu ellesek mi ki? Çarpıyor mu sen de? Gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Oo. Ama sen dudağından kapmışlar seni de. Dur, seni çıkartayım şöyle. Evet, çek, suya doğru çekiver. Şöyle attığım zaman bak, böyle attığım zaman o döne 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 gidecek o. Bu biraz gitmedi ama normal gider o. Şimdi o feleği şaştı onun. Evet, balıklarımızı çektim. Çaparam Çaparam e, fır döndülü, bedenin etrafında dönüyor. Onlu kancam. E, ben bunu ekstradan uzun pala on dokuz numara on sekiz numara kanca kullandım ve ekstra buraya turuncu bir sim attım. E, mezgitler turuncu renkte yengeçleri severler. E, kaya diplerinde. Biz de onu e, yem takıp da turuncu tüyü taktığımızda sanki böyle turuncuya bir e, ilgisi var balığın. O yüzden çabuk yakalansın diye biz böyle yaptık. Şimdi mezgitimizi çekiyoruz. altmış beş metrelerdeyiz.
Birazcık var gibi. Göreceğiz. Nasibimizde ne varsa onu alacağız. Dört tane geldi. Balıklar orta. Bazen iri geliyor, bazen orta geliyor. Evet, geliyor. Mezgitlerimiz geliyor. Sabahtan geldik. Şöyle alalım. Evet. Şöyle. Orta geliyor. Sabahtan bir iri yaptı. Sonra kesti. Şimdi Temmuz ayındayız. Balık hava sıcak olduğu için otuz iki otuz üç derece hava. Hava sıcak olduğu için sabahtan gelirken buz aküleri do-, e, dondurucuda buz akülerini donduruyoruz. Böyle köpük aldık. Köpüğün içine koyuyoruz. Balıklar soğuk kalıyor. Bunlar hep ince tecrübe. Yoksa balıklar çamur olur. Mezgit zaten çok e, hassas bir balık. Şöyle de gösterelim. Balıklarımız şöyle iri, iri boylar geldi. Şöyle iri boylar.
Az önce de geldi de küçüktü. Attım onu. Martılar yedi. Evet, sizlerle birlikte hem paylaşıyorum hem balığımızı tutuyoruz. Güzel yorum yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Abone olursanız, bana destek verirseniz bu gibi videolar daha çok gelmeye başlar. Teşekkür ediyorum. Dolu geliyor herhalde. Aha geldi. Evet. Of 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 of. Düşenler bizden değil. Direkt dibe dalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi mezgit avımızı bitirdik. Burada güzel mezgitlerimizi tuttuk. Ee, artık avımızı sonlandırdık. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.